Rekabet hukuku alanında en güncel haberleri aktaran Rekabet Haber'e hoş geldiniz. İşte karşınızda Temmuz ayı gündeminde öne çıkan haberler. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları, Şişe Cam Çevre Sistemleri ve Karacalar Geri Dönüşüm Limited Şirketi hakkında soruşturma başlatıldı. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları ve Şişe Cam Çevre Sistemlerine Rekabet Kurumu'na sundukları taahhütlere uygun davranıp davranmadığının tespit edilmesine yönelik olarak ayrıca Şişe Cam Çevre Sistemleri ve Karacalar Geri Dönüşüme ise cam kırığı fiyatlarını birlikte tespit etmek, rekabeti kısıtlama amacı taşıyan bölge ve müşteri paylaşımı yapmak gibi iddialarla ilgili olarak soruşturma başlatıldı. Google'ın genel arama sonuç sayfasına ilişkin soruşturmada ihlal olmadığına karar verildi. Rekabet Kurulu, genel arama hizmetleri pazarında hakim durumda olan Google'ın genel arama motoru sonuç sayfasında sunulan arama özellikleri aracılığıyla genel arama hizmetleri pazarında hakim durumunu kötüye kullanmadığına ve Google hakkında idari para cezası uygulanmasına gerek olmadığına karar verdi. Koroplast hakkında raf fiyatlarını belirlediği iddiasıyla soruşturma açıldı. Koroplast temizlik ve ambalaj ürünlerine alıcılarının yeniden satış fiyatlarını belirleme iddiasıyla soruşturma açılmasına karar verildi. Saç kozmetiği markası Davines'in ürünlerinin dağıtıcısı Apco hakkında soruşturma açıldı. Kozmetik ve kişisel bakım ürünleri sektöründe faaliyet gösteren ve saç kozmetiği markası Davines'in ürünlerinin dağıtıcısı Apco hakkında rekabeti kısıtlayıcı eylemleri nedeniyle soruşturma açılmasına karar verildi. Motosiklet üretimi ve satış pazarlarında faaliyet gösteren Volta Motor hakkında yürütülen soruşturma sonuçlandı. Volta Motor hakkında yürütülen soruşturma, uzlaşma ve taahhüt süreçleriyle sonlandırılarak yeniden satış fiyatını belirlemeye yönelik iddialar yönünden Volta Motor'a idari para cezası uygulanmasına karar verildi. Banyo ürünleri alanında faaliyet gösteren Intama hakkında soruşturma açıldı. Soruşturma kapsamında Intama'nın bayilerin satış fiyatlarını belirleyip belirlemediği ve bayilerin ürün satışı yapacağı müşteri veya bölgelere yönelik kısıtlamada bulunup bulunmadığı inceleniyor. Otoyol İşletme ve Bakım ve Zest Dijital hakkında soruşturma açıldı. Otoyol İşletme ve Bakım ve Zest Dijital hakkında aralarında anlaşarak İstanbul-İzmir O beş otoyolunda elektrikli araç şarj hizmeti sunan şirketlerin faaliyetlerini engelledikleri veya zorlaştırdıkları yönündeki iddialar nedeniyle soruşturma açılmasına karar verildi. Damacana siparişlerindeki rekabetçi endişeler giderildi. Rekabet Kurulu'nun aldığı karar sonucunda bayiler kendi fiyatlarını özgürce belirleyebilecek ve tüketiciler suya daha uygun fiyatlarla ulaşabilecek. Siz de Rekabet Haber'i takip edin. Rekabet Kurumu'nun faaliyetleriyle ve rekabet dünyasının güncel haberleriyle ilgili doğru, şeffaf ve tarafsız bilgiye anında erişin.